Amma da güzel yönetiyor.
İşte denge bu. Ayakta kalmak ve yaşamı iyi yönetebilmek için.
Böyle mi?
Kıbrıs Sanat, gençlerimizin dünyaya açılan sanat penceresi. Sanatın ve sevginin buluştuğu mekanda Kıbrıs Sanat'la geleceğinize yatırım yapıyoruz.
Yaşamı iyi yönetmek için yaratıcı ve sevgi dolu olmak gerek.
Biz burada böyleyiz.
Evet, biz burada böyleyiz. Kıbrıs Sanat Müzik ve Bale Okulu. Biz böyleyiz.